Enerjinin kalbi, lityum-iyon bataryalar. Bugün cep telefonlarımızdan elektrikli arabalara kadar her şeyin içinde aynı şey yatıyor. Lityum-iyon bataryalar. Peki bu teknolojinin temeli nedir? Nasıl başladı? Kim buldu? Neden bu kadar önemli hale geldi? Bu videoda Li-ion ve LiFePO bataryaların doğuşundan bugüne gelişimini, iki bin yirmi beşe kadar nelerin değiştiğini birlikte inceleyeceğiz. Lityumun keşfi ve ilk lityum elementi bin sekiz yüz on yedide İsveçli kimyager Johann August Arfvedson tarafından keşfedildi. Ancak o zamanlar kimse bu hafif metalin geleceğin enerjisini taşıyacağını bilmiyordu. bin dokuz yüz yetmişlere geldiğimizde Exxon'da çalışan M. Stanley Whittingham, lityumu bir bataryada kullanmayı başardı. Ardından John B. Goodenough, lityum kobalt oksidiyle daha kararlı bir yapı geliştirdi. bin dokuz yüz seksen beşte Akira Yoshino'nun katkısıyla güvenli bir Li-ion batarya üretildi. bin dokuz yüz seksen birde Sony, dünyadaki ilk ticari lityum-iyon pili tanıttı. Artık taşınabilir elektronikler yeni bir çağa girmişti. LiFePO dört'ün doğuşu. bin dokuz yüz doksan altı yılı lityum-iyon bataryalar için yeni bir dönüm noktasıydı. A K Padhi ve ekibi lityum demir fosfat yani LiPO bileşiğinin bataryalarda katot olarak kullanılabileceğini keşfetti. Bu malzeme klasik kobalt bazlı katotlara göre çok daha güvenliydi. Kobaltın pahalı, zehirli ve çevreye zararlı yapısına karşı LiFePO çevre dostu, ucuz ve dayanıklıydı. Ancak düşük elektriksel iletkenliği nedeniyle başlangıçta zayıf performans gösteriyordu. Bilim insanları bu sorunu karbon kaplama ve nanomalzeme teknolojileriyle çözmeyi başardı. Avantajlar ve dezavantajlar. LiFePO bataryalar birkaç kritik avantajla öne çıkar. Güvenlidir, ısınmaz, patlamaz. Uzun ömürlüdür, binlerce kez şarj edilip kullanılabilir. Kobalt içermez, çevreye daha az zarar verir. Ancak dezavantajı da vardır, enerji yoğunluğu biraz daha düşüktür. Yani aynı kapasiteyi sağlamak için daha büyük bir batarya gerekir. Bu yüzden LiFePO bataryalar, güvenliğin menzilden daha önemli olduğu yerlerde tercih edilir. Nerelerde kullanılıyor? LiFePO bataryalar bugün hayatın her alanında. Çin'de üretilen elektrikli araçların çoğu artık bu kimyayı kullanıyor. B Y D, Tesla, C A T L gibi markalar L F P hücrelerle uzun ömürlü, uygun fiyatlı araçlar üretiyor. Güneş enerjisi depolama sistemlerinde, ev bataryalarında ve rüzgar santrallerinde de yaygın. Güvenliği sayesinde otobüslerde, trenlerde ve deniz araçlarında da tercih ediliyor. iki bin yirmi beşe kadar gelişmeler. Son beş yılda L F P bataryalar adeta patlama yaşadı. Nano yapı mühendisliği, karbon katkılı üretim ve düşük maliyetli sentez yöntemleriyle performans arttı. iki bin yirmi üç itibarıyla L F P bataryalar küresel pazarın üçte birini oluşturdu.
Tesla, Model üçte, B Y D ise Blade Battery tasarımıyla L F P'yi standart hale getirdi. Aynı zamanda şebeke ölçekli enerji depolama projeleri büyüdü. Artık rüzgar ve güneş enerjisinin depolanması L F P sayesinde daha güvenli ve ucuz. Gelecek, LiFePO ve peki bundan sonra ne olacak? Bilim insanları L F P'yi daha da geliştirmek için çalışıyor. Yeni katkı elementleri, grafen tabanlı yapılar ve katı hal elektrolitlerle enerji yoğunluğu artırılacak. Geri dönüştürülebilir, çevreye duyarlı bataryalarla sıfır atık hedefleniyor. Belki de geleceğin uçakları, trenleri ve akıllı şehirleri bu bataryalarla beslenecek. Kısacası enerjinin geleceği lityumun hafifliğinde şekilleniyor. Lityum-iyon bataryalar modern yaşamın görünmeyen kahramanları. LiFePO ise bu hikayede güvenliğin ve sürdürülebilirliğin sembolü oldu. bin dokuz yüz doksan altıdaki laboratuvar deneyi iki bin yirmi beşte dünya ölçeğinde bir enerji dönüşümüne dönüştü. Bilim, mühendislik ve tutkunun birleşimiyle geleceğin enerjisi artık elimizde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve enerjiyi bilimin gözünden keşfetmeyi unutmayın. Kanala